Dediği oldu veya benim dediğim oldu. Yapmışımdır. Yani müdahale etmişimdir.
Siz yıllardır Cumhurbaşkanı'nın halk tarafından seçilmesini istiyorsunuz. Peki bu bir yerde başkanlık sistemine götürmez mi? Yani bir yerde tek adam, hatta diktatörlük, çünkü Türkiye'de de e, çok şey vardır. E, bir kişinin arkasından gitme merakı çok vardır. Böyle bir tehlike olmaz mı?
Efendim, e, işaret ettiğiniz gibi Türk milletinin gelenekleri, tarihten gelen gelenekleri hakikaten bir tek adama e, tabi olmak ve onun söylediklerini e, yapmak eğilimi, eğilimindedir. Ama bundan kurtulmamız lazım artık. Halkın seçmesi halinde, Cumhurbaşkanı halkın seçmesi halinde böyle bir şeyin olacağına inanmıyorum.
Yani tek adamlık olmaz.
Olmaz. Ha, eğer başkanlık sistemini de beraber getirirsek hı hı. o zaman olur. O zaman kayılabilir. Ama ben derim ki gene bu sistem, parlamenter sistem olsun.
Bu yetkilerle
Bu yetkilerle Cumhurbaşkanı'nı halk seçsin.
e, artık müdahale dönemi bitti mi? Artık e, askeri müdahale bir daha olmaz, bitmiştir bu diyebilir misiniz?
Bitmiştir. Bitmiştir. Bugün için hiç bunu e, gerekli olacak böyle bir şeyi görmüyorum. Yalnız şundan korkarım. Ülkede Atatürkçü bir hayli yetişmiş genç şeyimiz var. E, genç elemanlarımız var. Silahlı kuvvetler ve bunlar Atatürk ilkelerine ve laikliğe karşı son derece hassas. Eğer bir şeriat düzenine dönüş diye, yani Atatürk Atatürk'ün koyduğu ilkelerden ayrılma ve şeriat düzenine dönüş olursa, ki Allah saklasın, ben çok korkarım. O zaman korkarım bir şey olabilir Türkiye'de. Hatta askeri kanattan değil, belki halktan da gelebilir. Halktan da gelebilir.
Çok çok teşekkür ederim. Bak.